Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi lan? Yani Lumber Tycoon'da palmiye ağaçlarına gideceğiz. Yani nasıl gideceğimi sormayın. Hileyle gideceğiz. Bir dakika lan. Açan biz şuradan bir boktan hileyi. Şimdi şuraya yazak. Beleye. Tamam artık. Lan dön şurayı, tamamdır. Lan. Neyse, inşallah birisi bizi görmez. Neyse. İşte ağaç yok herhalde. Oyun yüklenmediği için internet mükemmel mükemmel. Ağaç yok lan. Harbi diyorum, ağaç yok. Lan. Kim sömürdü bunları? Dolandırıldık. Oğlum ne yaptınız siz? Lan o kadar oyun yüklendi bak. Oğlum böyle iş mi olurmuş? Allah Allah. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi tekrardan gideceğiz. Çünkü neden olmasın, birisi sömürmüş. Lan Nur. Uç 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 uç. Bastım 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 bastım. Heh, bak ağaçlar var öndeki, ama ne öndeki oğlum, öncekinde ağaç maç yoktu. Niye birisi kesmiş sömürmüş çünkü. Ne diye hepsini aldın lan? Neyse biz oğlum bizimki o kadar şey hile ki. Zaten oyun iş ne oyunu lan? Neyse boş verin siz, hile hiledir. Yani bu nasıl bir hile derseniz bildiğin keseceğiz, tutacağız, götüreceğiz işte. Öyle. En büyüğünü alacağız. İnşallah şu sağdaki en büyüğü değildir diyeceğim. Oğlum bu ne? Yuh, ağaca ne olmuş lan, bir dünya yaprak. Aynen en büyüğü bu. Geç abi geç. Tananana lan. Lan. Bismillah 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 bismillah. Şimdi yavaş yavaş bunu götüreceğiz. Aşağı doğru iniyoruz yine. Bastım, götürüyorum. Bizim hile de böyle işte. Biz de böyle uçarak götürüyoruz. Aa! İşte ben de bunu istemiyorum. Allah Allah. Delireceğim. Ya bu kadar en büyüğünü seçtik. Zaten bir sömürmüş gibi. Gece olmasın aman aman. Gece olmasını sevmeyeceğim. Ben ne diyorum ya, Allah Allah. Hangisini koparam? Ölçük yapalım.
Hangisi daha büyük? Göz kararı. Tam bu en küçüğü. Yani. Aynen bu. Kopa. Kop lan. O kadar getirdik. Sakince şöyle götürüyoruz. Sakince kesinlikle bağırmadık. Çok yavaş gidiyoruz lan. Evet arkadaşlar, getirdik. Uçarak getirdik işte. Bu arada video sonunda bir tane bir şey yapacağım. Sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Neyse biz bunu şey yapan bu. Nerede lan? Ha şurada. Şimdi bak bunu kocaman nasıl sokuyorum ben içine. Bu arada baltası olmayıp benden parası olup baltası olmayıp benden aman boş verin, siz anladınız. Anlamadıysanız bir daha da anlatamam. Balta satın almak isteyen istek atsın. Alsın benden. Ama parayla. O yüzden paranız olsun. Oğlum buna böyle upuzun koy lan. La bak. Ya bak şimdi ama. Bırak lan şurayı. Kopar şunu. Lan gitmi diyoruz. Ya kapadı lan. Geç bakayım sen. Diyeceğim geçmiyor. Çünkü benim sözümü niye dinlesin? Bastım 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 bastım. Bakalım ne kadar büyük çıkacak. Yuh bu ne lan? Satan mı lan bunu? Hadi satan. Üf bu da çok büyük ya. Al lan şunu. Lan pil seviyene de şimdi. Neyse bak videonun sonu geldi işte bak. Bir şunu satayım bak ne yapacağım, iyi izle. Satayım şunları. Lan lan lan. Oğlum bu nasıl araba sürme? Şey neredeydi lan, biz nerelere geldik? Burası neresi lan? Oğlum ben nasıl dolaştım lan? Bozma bir şey oldu lan bağırmaktan. Neyse sat şunları.
Sat lan. Şunu da satam. Ondan sonra bir tane bir şey. Satılsın, 2000 verdi. Tam bu da çok verdi. Şimdi buraya ne yazıyoruz? Geliyoruz. Dubers 93 yazıyoruz. Çaktırmayın. Jumpscare mi? Neyse. Şimdi ne seçeceğim, ne seçeceğim, ne seçeceğim? Allah bilir bu ne. Seçtim bunu. Gelirse kullanırız. Gelmedi. O zaman bunu. Hah, bak geldi. Şunu abi ikiniz de geliyorsunuz ki. He. Uy. Lan oğlum, ekranın yarısını kapladı. Eh böyle. Şimdi başka ne? Tabii ki de bu. Oğlum bu ne, jumpscare? Yüklenmiş işte. Lan! Ses kasarım ben burada. Bir de bir şey vardı. Al işte, yanlış tuşa bastım, kendimi oyundan attım. Bu kadardı. Bay.